Merhaba arkadaşlar, ben Fahri. Bugün sizlerle birlikte Spider-Man'in üçün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. Oğlum bu nasıldı ya, ben unuttum bunu. Woo! Evet, böyle uçuyorduk. Yaboo diye yapıyorduk, evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Fotoğraf falan çekiyorduk Daily Bugle'a. Kertenkeleyi falan çekmiştik. Oradan devam edeceğiz. Bakalım bu bölümümüze başımıza ne gelecek? Şu Mad Bomber diye bir görev var. Bunu yapalım. Bombacı, bombacı kardeş. Bakalım nasıl bir görevmiş.
Hey, Betty.
Hi, Pete. Mister Jameson wants you.
Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam var.
My office, now!
Um, what he said.
Bütün videoları like atıp yorum atmadık ve kanala abone olmanız. Bir de kanala abone olmayan kullanıcılar var.
I need pictures for tomorrow's front page.
Lütfen onlar da abone olsunlar.
Spider-Man bolts while building burns, but he saved all those people.
Göreviniz bu sevgili favocanlar. Neyse.
What's your problem with Spidey?
Oğlum sen ne derdin var lan Spider-Man'e?
He's a good guy.
Yine Spider-Man'e karalıyorsun.
Good guys don't sell paper.
Bir boklar ediyorsun Jameson salağı. Allah Allah.
Jameson!
Spider-Man kurtarıyor oğlum herkese.
I've got a scoop for you.
Ha bu kim lan?
Tomorrow morning, this city will be a pile of ashes.
Vay vay vay. Sete bak sese.
Who is this? What do you want? And how'd you get my direct line?
Bildiğin teyze diyor lan Jameson'a.
Ruined me. And now it's payback time.
Aa beni batırdın diyor. Şimdi geri ödeme zamanı. Ödeşme zamanı diyor.
Manhattan will burn.
Manhattan kısa sürecinde yanacak diyor.
Hello? Hello?
Bu kim lan?
Just what I need today, another whack job.
Jameson arıyor böyle patlatırım tehdit ediyor diyor.
So, kid, I got Parker!
Aa gittik tabi.
I have to find those bombs.
<laughs> Parker gitti. Oo bomba varmış ve bombaları Manhattan'ın etrafında bombalar var arkadaşlar. Onları bir defuse'layıp halledeceğiz. Hadi bakalım. Yebo. Oğlum bunun uçuşu berbat, yemin ediyorum. Baksana ya. Kamerası da berbat. Yani biraz kötü bir oyun. İdare edeceğiz ya. Daha iyi oyunlar çekeceğiz Spider-Man. İnanın bana. Baba. Gidelim şu bombaları defuse'layalım. Etkisiz hale getireceğim.
No time for a break.
Hoş. Yuuu, yes. Nerede oğlum o? Manyak ikon, nereden gideceğiz? İşaretleyip işaretleyip gidiyoruz. Lan Spider nereye gidiyorsun? Aşağılara ine ine metrodan aşağı iniyoruz. Metroda kimin bombalar? Nerede lan bunlar? He, buradan mı? Geçelim bakalım.
Keep moving, Spidey.
Geçelim bakalım. Hoba! Oo, metrodayız dostum. Evet. Yes. Rahatsana gerzek. Ne oluyor lan? Aa! Oğlum G T A San Andreas'ın Rocketman mı açtın lan? Uçuyor herif ya.
It looks like one of the guys that tried to blow up that building.
Jetpack'le uçuyor. Rocketman yazmış G T A San Andreas'ı.
I better follow him.
Vay şakal. Bu arada arkadaşlar San Andreas'ı çekeceğim ama O B S'te çektirmiyor San Andreas. Ulan ne oluyor lan? O B S'e çektirmiyordu San Andreas. Ee, o yüzden bir yöntem bulacağım San Andreas çekmek için. Merak etmeyin. San Andreas serisi gelecek G T A.
Oo, selamünaleyküm lan. Ağzını burnunu dağıtırım. Sen kimsin bana artist yapıyorsun? Uuu, o kırmızı, o mavi mızrakınız var ya. Götünüzde sokmazsam adam değilim lan. Ya sen ağzını burnunu dağıtırım ben. Kimsin sen bana vuruyorsun ya? Sen artistlik kime? Uuu. İkiniz aynı anda vururum lan. Üçünüz ikiz dingiller. Baba. Ne oldu? Uuu. Bak böyle yere vururum yani adamı öyle.
It looks like they were using this room as a staging area. Maybe they left a clue that'll help me track down those bombs.
Dağıttım ağzınızı. Ne yapıyorsunuz şimdi siz burada?
This is bad.
Bu ne?
They've planted bombs all over the subway.
Oo. Planlara bu her yere bomba olmuş.
Even in this room.
Anasını satayım. Ne oluyor lan? Herifler her yere planla planlamışlar bombaları nereye koyacağını. Aa. Lan. E. Ha, A ile ölüyoruz be. Ya bu oyunun kamerası da salakça ya. Nerede? O karşıda mı? Oo! Ne yapışmadın oğlum? Heh. Yes. Neredesi bu? Ne güzel patladı lan. Oho oğlum her yere döşemişsiniz bu etrafa ya. Bu ne oğlum? Neredesin ya? Ya şu kamera da anasını satayım bizi çekeyim gibi oradan buraya şey yapıyor. Bitti mi?
That's that. There's still at least one bomb out there.
Oh bitti.
Better track it down.
Tamamdır. Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gidiyor oğlum bu? Ha bir de orada. Bir de orada anasını satayım. Ta nereye kadar yerleştirmişiz? Adamlar metronun her yerine döşemiş bombaları anasını satayım. Biz de bunları geri zekalıyız, bunları etkisiz hale getiriyoruz. Neyse bakalım. Uç. Evet. Atla. Lan nerede bu geri zekalı şey? Evet. Harika. Mükemmel ama tepeye uçma dedim sana.
I have to disarm those bombs.
Anasını satayım. Aa! <laughs> Lan metro çarptı lan bana. <laughs> Aç bakayım. Ulan metro kafa attı bana metro şu an.
I can't lift this plate by myself.
<laughs> Ulan ne komikti ya.
I wonder if I could use one of those trains somehow.
Ne yapacağız? Sen mi yardım edecek? Açamadım Spider.
Bet one of those subway trains could get the plate off if I could just find a way to attach them.
Bak bak kasları gösteriyor. Ee, ne yapacağız? Vah.
Guess I'm not more powerful than a locomotive.
Oo, vallahi metronun sarsıntısıyla açtık. Helal olsun.
Good thing one was handy.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ha. Dediğinde basacağız. İki. Aynen. Bu muymuş yani? Tırt.
Oklara böyle sanki döndürüyormuş gibi yapıp çıkarıyoruz bunları.
Turn the switches and doodads so that power gets to the disarm button.
Açtık. Bu ne? Bu ne? Böyle mi? Oha lan, daha iki dakika var. Oldu. Al sana bir. Bu muydu yani? Ben de bir şey sandım. Bu abi de suyun altında mı?
That's that. There's still at least one bomb out there. Better track it down.
Vay arkadaş. <coughs> Vay vay vay, nasıl duruyorsun? Hoba! Çabuk! Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Koş. Suyun üstünde miymiş bir de? Nere lan o? Aa. Bu ne lan? Aa, yüzme keyfi.
Water's too high. I'll have to find a way to drain it.
Çok maymış, tamam. Ne varmış orada? Allah! Of! Yine çarpıyordu bana. Seyir bakayım. Suyu mu keseceğiz oradan? Yine tren çarpacak az kalsın ya salak gibi. Buradan yukarı mı?
That did it. I should be able to get to that bomb now.
Evet. dört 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 dört. Bu ne böyle ya? Bu ne?
See if you can hit the correct sequence of buttons.
Bunda ne yapacağız?
Timing matters.
dört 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 bir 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 ve gü. Bu da bu kadar. Şimdi nereye? Sağdan mı? Aynen. Baba git bakalım Spidey. İtinayla bombaları difüzlüyoruz ya. Yok böyle bir şey. Oha, nereye yapıştı lan manyak. Ha, nereye geldik, nereye geldik? Aa, orada ağzını kırdım çocuk. Ağzını kırdım çocuk. Ne yapıyorlar bunları? Gel gel abi, gel gel. Toplu gel gel gel. Trende de mi böyle yapıyorsunuz? Burada yapardı normalde. Oğlum gelin var ya, o mavi mızraklığınızı var ya, kırmızı yapacağım, gel. Gel buraya. Uba! Şorikenimin tadına bak. Ağzını bunu kırdım çocuğu. Uba! Uba! Başka? Gel lan. Gel buraya. Havada döverim seni. Havada böyle şoru yaparım. Şimdi ne yapacağız? Şu bombayı almamız getiriyor, getirmiyoruz ki. Lan sen ölmedin mi? Ağzını kırdığımın ölmemiş. Dur şöyle. Çevir. Sağa dön, sağa. Evet. Bir de bu nasıl otomatikman gidiyor oğlum, böyle çeviriyoruz ya. Yörüngeyi. Çok enteresan. Herhalde otomatik. Bu da gelsin. Diğeri de mi otomatikman gelecek?
Bir de çok yavaş dönüyorsun. Biraz hızlı dönsen ya. Evet. Tamamdır, koş. Koş. Bunda ne var? Aç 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 aç.
Just make sure there's a clear path for the power to follow to the end.
Bu ne? Bunda böyle mi? O alan altı dakika var daha. Pardon, yedi dakika var. Evet. Tamam. Çüş. yedi dakika mı verdin sen bunun için? Ben o kadar gerizekalı değilim kardeş. Ha. Ne oluyor lan? Ne yaptın lan hayvan? Hayvan. Of, şu hareketi çok seviyorum ya. Filmleri çok yapıyorum. Hoba. Of of, kaslara bak kaslara. Allah. Metro yıkılıyor ulan.
I have to stop this train somehow.
Ne yapacağım? iki iki dört dört bir dört bir iki bir üç iki bir iki bir bir iki dört üç bir dört iki iki iki. Konuşamıyorum lan. Aa! Anasını satayım. Aa, olmadı. Oha oğlum, çok bak fena basmamı istiyor oğlum. Bu ne ya? Geriyor insanı. E bir daha mı aldın? Hayvan. Nasıl yapıyorsun sen ona? Uç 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 uç. Hadi Spider hadi. Vallahi konuşamıyorum orada arkadaşlar. Susacağım. Yine kasları gördük. Hadi.
I have to stop this train somehow.
üç bir iki dört iki iki bir bir iki dört dört iki dört üç bir üç bir iki dört dört bir bir üç dört üç iki dört üç üç bir dört dört. Dur lan. Oo! Çok korktum lan bir anda yine yapamayacağım diye. Allah! Aynı ikinci filmdeki gibi lan. Vay be. Vay, efsane sahne ikinci filmdeki gibi durdurdu lan. Helal olsun Spidey. Ne oluyor oğlum? Patladı mı o? Web Super Attack. Vay be. Vay be, adam yılların adamı ya. Harika hareketleri var. Hoba. Bu oyunda kostüm vardı değil mi ya? Vardı evet. Ne yaptık?
Mary Jane. Ne Mary Jane ya? Apocalypse. Buna gidelim bakalım. Oha bin altı yüz ne ya? Çüş. E çüş yani çüş. Videonun çoğunluğu oraya gidecek yani. Bu nasıl bir iştir? Ve soruyorum nasıl bir iştir yani? Işınlanma yok ya bu oyunda ya. Görevlerde falan bayağı uzun sürecek gitmek. Direkt şöyle. Yürü. Evet. Atsana. Atmıyor bazen gerzek gibi ya. Allah. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oha. O nasıl bir tekmedir lan? Kamerayı şey yaptı oraya. Lan ben göreve gidiyordum.
That guard needs medical attention fast.
Oh, my leg!
Yani bir de bu eksikti.
It's gonna be broken!
İyi misin?
Oh, God, it hurts!
Dur götüreceğim seni kardeş. Tamam polis şey hastaneye götüreceğim seni, merak etme.
I don't care who they hurt.
Koşamıyor muyuz ya? Baba merak etme, Spidey halleder. Spidey hastaneye götürür dostum. Sen hiç merak etme. Geldik. Ah, sedyeye de hazırlamış bekliyorlar beni, ne güzel.
You're a real hero.
Now to track down those dragon tails.
Şimdi gideceğim. Ha, onların ağzını mı kıracağım şimdi? Tamam. Gelin oğlum buraya, gücünüz polise mi yetiyor ya? Gerçi polislerin de bir gücü var hani. Bir boka yaramıyor polisler, anca beni bekliyorlar. Kurtar Spidey, kurtar Spidey diye diye. Oysa Deadpool daha iyi ya. <laughs> Deadpool her şey özgür. Lan atsana. Atmıyor ya. Neredesiniz lan? Arabada mı lan bunlar? Vallahi arabada ya. Beni bekleyin lan. Baba! Ağzını burnunu dağıttım çocuklar. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Yakuza mısınız? Triad misiniz? Nesiniz lan? Ben Yakuza mısın lan? Kafanızı dağıtacağım ama he. Yahu ya sen çok, sen var ya çok kaşındın ya. Tek tek gelin. Oğlum. Uuu. Vuramadık lan. Oo. Ya gücün tabancaya mı yetiyor? Ezik. Ezik. Tamam. Sen de dur lan. Dur dur, motoruna atacağım şimdi seni, dur. Uuu, ya da böyle güm diye vururum. Gel gel. Gel. Sen artistsin kime oğlum? Sen kimsin? Ağzını kırdım çocuğu. Uuu, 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 uuu. Artist seni. Kırarım ağzını böyle işte. Ne diyor? Vallahi ya. Havada döverim adam böyle havada. Ha ha ha. Ya ben göreve gidiyordum, böyle bir daldılar bana ya. Şuradaymış. Gidelim bağıl. Apokalips. Apokalips. Baba. Mecbur böyle gideceğim çünkü ağ atacak yer yok.
Ya böyle de çok yavaş ya. Hoba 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 hoba. <laughs> Vallahi böyle yavaş yavaş iniyorum. Apokalip. Bakalım neymiş. Oha lan, adam asmışsınız.
Are you spying on the apocalypse?
Kirpi kafalılar.
That's bad for your health.
Siz üç yüz dingiller, kafanızı dağıtacağım lan.
Haven't you heard we're the most dangerous gang in the city?
I wasn't spying, I swear!
<clears throat>
I was just walking by. Please!
Şuna bak, tipe bak ya.
Shut up!
Kafası diken böyle, kafası beyinsiz olduğu için böyle işler yapıyor ya. Gelin lan buraya.
If I don't hit that button soon, that guy's gonna be fish food.
Gelin lan. Dur, bir tane skill vardı.
The crane control!
Oba! Uf, denize attım sala.
Push the button! Help me! Please!
Ağzını da attım çocuğu, siz kimsiniz?
The crane control, Spidey! Push the button! I don't want to die!
Dur dur dur. Tamam tamam, kurtardım kurtardım, gel. Lan. Lan. Ağzınızı kırdım çocukları. Ay. Dur dur.
The crane control, Spidey! Push the button! Help me!
Lan bırak, dur.
Please!
Adamı kurtar lan salak, onu bırak.
The crane control, Spidey! Push the button! I don't want to die!
Ya kafanızı dağıtacağım ya. Ya.
The crane control, Spidey! Push the button! Help me! Please!
Lan kaldır kaldır. Ya kafanı dağıtacağım senin ya. Habire butona basıyorsunuz gerizekler. Uf. Deli oldum ya. Deli oldum. İnsan da bir kıyıya çıkarttık. Daha gelen yok. Sen niye aslar oğlum? İyi misin? Are you okay?
Thanks, Spidey. I thought I was a dead man. I just happened to see these punks when I was working in the subways, and they almost killed me for it.
Oha, suratıma ne oluyor lan? Gölge bir şey büyüyor.
Punks in the subways?
Gördünüz mü?
What's this neighborhood coming to? Better go clean it up.
Yalnız bu Spider'imiz pek sesi çok iyi değil ya. Bir right gibi sesler yapması bu şekil. Wallrun. Bu mu? He, bu mu? Bu açılmış, iyi. Sıradaki ne? Kendi. Kendi şemsiyeli bayanlar varmış. Onu yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Evet. Lan çıksana salak. Baba. Ya atmıyor ya. Bu arada arkadaşlar Instagram'ı takip etmeyenleriniz var. Lütfen takip edin. Bu videonun altına koyacağım linkini. Hemen takip edin yani. Direkt kanal açık. Gizli falan bir şeyim de yok. Gönderiler de atıyorum. Ee, hatta serileri atacağım günleri de belirledim. Oradan gidip bakın Instagram'dan. İşte pazartesi günü Crysis gelir. Salı günü Outlast akşam çekiyorum. Çarşamba günü de Spider-Man üç şu an. Ondan sonra Perşembe günü Assassin's Creed var. Ondan sonra Cuma günü de ne vardı?
Hitman mi? Yok lan, salı günü, salı günü Hitman vardı ha, dur. Cuma günleri Outlast, evet. Karıştırdım. İşte bakarsınız Instagram'a bakıp. O yüzden bu videonun altına koyacağım linkini Instagram hesabımın. Göz atıp takipte kalabilirsiniz. Hangi serilere hakimseniz ona göre o günlerde gelecek. Neyse bakalım. Ulan görev de çok uzakta ya. Başka Spider-Man oyunları da çekeceğim arkadaşlar. Sadece üçte değil. G T A oyunları çektiğim gibi çekeceğim. Öyle. Bakalım. Nerede lan görev? Lan ne yapıyorsun salak? Duvara sıçrıyor kendini manyak Spike. Bakalım. Kendi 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 şeker. Şeker mi dağıtıyorsunuz? Siz kendiniz diyorsunuz, kendi diyorsunuz. Vay, adama ne yaptınız lan?
Untie me! Let me go!
We do worse, except Priscilla likes you.
Tipine sokayım ya. Tipe bak.
Hurry up! I want to get a pretty dress too.
Şemsiye de almış. Lan yağmur, kar yağmıyor lan. Ne diye şemsiye fanteziniz var?
Window shopping?
Let's get rid of him. We don't want to miss the show.
Evet. Bakın ben bayanlara karşı centilmenim ama dönmek de istemiyorum bak.
Don't mess with the arsenic candy gang.
Beni zor kullandırma.
Don't get his blood on my dress.
Beni zor kullandırma bak.
But I hear red is the new black.
Lan. Tamam siz kaşındınız. Siz kezbansınız o zaman. Kar bile değilsiniz. Ağzınızı dağıttıklarım orospuları ya. Tiplere bak tiplere. Yani sizin gücünüz neye yetiyor ya? Şemsiyelere mi yetiyor ya artistler? Hele şuna bak, şuna şuna. He? Evet. Hep de aynı hareketleri yapıyoruz ya. Hoba! Dur dur, ağ atacağım dur. Hava! Oyuncak ayı atıyorlar lan bana. Vay ezikler. Vay ezikler. Hoba! Uf. Ne güzel çarptım, gördünüz mü? He? Artistler sizi. Hoba!
Whatever happened to sugar and spice and everything nice?
Bu kadar. Bayanların gücü de bana yetmez. İyi misin dostum?
Thanks. Some of them got away before you got here. They were headed to an abandoned theater for some kind of fashion show.
He.
Sounds like an event I shouldn't miss.
Cleaning this place is gonna suck.
Ay. Ortalığı dağıtmışlar lan. Neyin peşinde oğlum bunlar ya? Nereye gidiyoruz? Salonda mı varmış? Bir tane salondalarmış. Bakalım. Evet. Wow. Ne oluyor? Nereye geldik? Burada mısınız siz? Aa.
Next, we have Coquettish Zenobia, looking deadly in velvet and lace.
Bağlamışlar adamı.
Don't turn your back on this one, boys.
Eteği var. Siz çamaşır giyiyorsunuz mu? Siz sen çamaşır giyiyor musun? Sana sordum. <laughs> Ya siz kimsiniz ya? Reyneleri böyle bağlamışsınız. Neyin peşindesiniz lan siz? Gerizekalı bayanlar şemsiyeli.
Another arsenic candy girl comes to a bittersweet end.
Hoba hoba.
Stop messing up our Fun.
Ya. Lan! Sinir oldum ha. Bu ne lan? Harley Quinn çakması. Tipe bak. Tam bir Harley Quinn'e benziyor. Uva! Sen Harley Quinn mi zannediyorsun kendini ya? Joker'in yancısı mısın sen yani? Joker'e de mi aşıksın sen de? Joker gibi tipin mi var? Tip mi buldun kendine he? Sana soruyorum. Uba, uba. Buna ağır atak işliyor, anladılar. Geber. Hova. Geberdi ezik. Ya. Kimsiniz oğlum? Kimsiniz ya? Ya. Oha, ne yaptım lan? Boşa gitti ne yaptıysam ya. Hoba. Uuu. Bu kadar mı? Abi gerizekalı kaldı. Sen mi kaldın? Senin dostların da öldü, sen de öleceksin. Ha yok, bir kişi daha var. Oo. Yeni spawnlanmış lan bunlar. Hoba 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 hoba. Bunlar skill kullanamadılar. Böyle bir anda hepsine çakıyor. Gel gel. Gel. Lan. Ya siz kime dojluyorsunuz ya? Aha. Oo, bak böyle ağlarım da toplarım sizi böyle. Ne güzel skillmiş lan o.
Teddy bear grenades. Nice follow through on the theme, I guess.
Ne oluyor? Kurtar şunları Spider. Ha, Harley Quinn çakması geldi.
I need to time my attack to stop that chandelier.
Ne yaptın lan? Ha bu mu? Hoba. Hoba. Gel bir daha gel. Gel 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 gel. Hoba.
That would have left a mark.
Artist sen kimsin ya? Hadi çıkın siz de çık. İyi misin?
Thanks for rescuing us, Spider-Man.
Bir şey değil.
Listen, this might sound
Ya geç ya. Yok konuşuyorsunuz. Air Super Attack. Oh. Evet arkadaşlar, bayağı bir aksiyon yaşadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi ve kanala abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Yorum da atın. Bir sonraki Spider-Man üç bölümüne görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.